Aynı babam ya. Klonlasam bu kadar olmaz.
Kızım ne benzemesi, ne konuşuyorsun sen ya? Benim zaten yanaklarım bebek yanaklı. O yüzden her çocuk bana benzer. Baksana dolgun dolgun.
Ay, bu kadar pişkin adamı fırında bile görmedim. Adam gayrimeşru çocuk yapıyor, sonra tutup eve getiriyor.
Rezillik resmen ha.
Arkadaşım niye abuk subuk konuşuyorsun ya? Dükkanın önüne bırakmışlar diyorum. Ne yapayım, sokakta mı bıraksaydım yavruyu?
Karakola götürseydin.
Götürdüm. Karakol dolmuş bebekten. Hatta içindeki çocuğu bırakmaya gelen kadınlar vardı. Sıra vardı, aldım getirdim.
At da destekli olsun bari be.
Mehmetciğim inanmıyor musunuz? Ben anlamıyorum yani. Şu çocuğa baksana abi, bana ne, ne alakam var benim ya?
Ba ba mo. Ba ba.
Bu sana baba diyor Aslan. Az daha sana inanıyordum. Yazıklar olsun.
Hayda.
Anam Nihale neredesin lan? Büyük ikramiye bize çıktı kızım. Zenginiz artık, çok zenginiz ya biz. Anam!
Babacığım! Çok sevindim!
Allah!
Çok sevindim!
Ya!
Ay hey! Ay hey!
Ya ben şu an ne yapacağımı hiç bilemiyorum. Daha önce hiç piyango çıkmadı, ne yapayım? Anam! Ya ben ne yapacağım acaba bilemiyorum ki. Boşasam mı seni? Ya hadi kalk git getir bileti. Nihale kız.
Nihale mi? Nihale kim?
Ya sen bırak bu şakayı. Git getir bileti hadi.
Ben mi? Ne bileti? Ayrıca sen kimsin?
Ağlama bak a, a, kızım bak bak galiba bu altına falan yaptı. Ben anlamam onlardan da ya da acıktı. Hasan kalk bir mama yap şunu hadi.
Ee, babacığım benim sınavım var.
Ay ben?
Ee, babacığım benim de ödevim var. Ee, babacığım biliyorsun ben daha yumurta bile kıramıyorum. İstersen lahmacun söyleyelim.
Konuşma lan vicdansızlar. Utanmıyorsunuz değil mi? Madem ödeviniz var, sınavınız var, niye oturuyorsunuz burada? Kalkın odanıza çıkın hadi.
Bana hiç bakma damat. Kendin getirdin, kendin doyur.
Anam sana baktığım yok, gözüm kaydı. Sen çocuğu mucuğu yersin Allah korusun.
Gel bakayım gel.
Hatırla kurban olduğum, hatırla ne olursun bir bak hatırla hadi.
Yani hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ya nasıl hatırlamıyorsun? Daha önce çok geldin ya. Milyon kere kafanı kırdım. Çok geldik ya buraya ya. Bir baksana aynı yer. Koltuklar aynı. Hesap makinesi aynı. Hadi bir zorla kendini bak. Beynin şurasında korteks diye bir yer var. Oradan bir düşün hatırla ya.
Ne yazık ki olmuyor.
Bir gül bakayım. Ay gülüşüne ya, sen böyle mi gülüyordun? Diye gülsene.
Ben çok uğraştım, boşatamadım ama damat kendi kendini bitirdi. Mehveş bunu boşar.
Sonra da biz evleniriz değil mi Asoş?
Senin de aklın fikrin evlilikte be.
Anne, annem. Fazla bilgisayarınız var mı?
Yok. Hayırdır?
Aman tiplere bak ya. Olsaydı şaşardım zaten. Kukuranziler.
Sus be. Zırto.
Geçmiş olsun tekrardan.
He, çok teşekkür ederiz doktor bey. Nesi var? Problem nedir? Gerçekten korteks mi yani?
Hastanın travmaya bağlı hafıza kaybı var.
Ya ne travmayı doktor bey? Tramvaya binmedi ki, evde yere çarptı ya. Bu şimdi böyle kalacak mı?
Bir sürü hastaya dokunmayın. Kendi haline bırakın.
Anam. Nasıl kendi haline bırakalım doktor bey? Ne yaptın sen Nihale ya? Tam da paraları sayacak ki.
Affedersiniz, sizi böyle görünce ben de duygulandım.
Böyle mi?
Yani eşinizi böyle sevdiğinizi görünce.
Ulan Nihale o bilet... <laughs> Yani doktor bey eski haline nasıl dönecek bu kadın? <laughs> Ya sevgili karım, karıcığım, Ceylan'ım yani.
Büyük bir şok hafızasını yerine getirebilir.
He yani ne kadar büyük bir şok. Yani korteksi etkileyecek kadar büyük bir şok. Nasıl yapacağız yani? Ne yap, nasıl olacak bu iş?
Allah! Ah Jülide.
Benim.
Kız az kala insanlıktan çıkıyordum ha.
Eh, kes tatavayı be. Geç şuraya, geç.
Tapiş.
Efendim?
Um, İçli Sözlük'te kaç tane arkadaşın var?
Ee, yaklaşık üç bin tane var. Admin, admin de hepsi galiba.
Tamamdır. Bundan sonra sevgiliyiz.
Ne? Ne oluyor ya? Bilgisayarcı adamı sevgili yapması doğaya aykırı ya.
Çok heyecanlandım lan. Çok heyecanlandım. Hemen bunu sözlüğe yazmalıyım lan. Hemen yazıyorum. Kapıyı kırarak muhteşem bir dönüş yapan eski sevgili. Ay. Çok sevindim lan. Çok... Anam.
Neden geldiniz kızlar? Babanızın başkasından olan erkek çocuğunu siz de mi sevdiniz ha?
Anneciğim bebeği sevdik ama o çocuk babamdan değil.
Nereden biliyorsun?
Ya anneciğim, babam eğer başka bir kadından çocuk yapmış olsaydı onu sence bu eve getirir miydi?
Ah sen getirmiş işte bak getirmiş.
E anneciğim ne yapsaydı adam? Yani el kadar çocuğu bırakmışlar dükkanın önüne. Sen olsan bırakır mıydın sokakta?
Anneciğim, bak ben babamla maça da gittim, kavgaya da girdim. Ama bir bildiğim varsa babamın senden başka hiç kimseye gözünün görmediğidir. E, yani adam seni gördüğünde gözleri araba farı gibi parlıyor.
Bak gülüyorsun işte.
Ay ben, ay ben sinirden gülüyorum ben.
Ah aman anne ya. Şimdi bana bak. yirmi küsür senelik kocana mı inanıyorsun? Yoksa iki kelimesinden biri baba, baba olan küçücük bir bebeği mi?
Hadi anneciğim ya. Bak böyle bir durumda babam da sana inanmasaydı sen de çok üzülürdün.
Kızlar doğru söylüyorsunuz ya. Tamam. Tamam ben biraz abarttım. Ama anneanneniz de beni çok gaza getirdi. Neyse. Ben Aslan'la konuşayım. Ay o şimdi o gariban çocuğun altını değiştiremez. Bensiz yapamaz.
Gel Genco. Kimse yokken git. Git oraya otur hemen. Genco, künyeyi koltuğun üstüne bırak.
Ha, zaten dalağım şişti. Kuyumcudan beri koşuyoruz Asalet.
Anne. Aslan nerede?
Mutfakta. Oğlunla beraber.
Hiç beni gazlama anneciğim. O bebek Aslan'dan değil. Kendisinden duymadıkça böyle bir şeye asla inanmam.
Alo Beşer. Ha. Oğlum bak yarın bu çocuğu kesin ailesine teslim etmemiz lazım. Duydun mu beni? Yok ulan çocuğu diyorum. Bizimkiler benim zannettiler. Aile birbirine girdi ya. Asalet karıştırıyor ortalığı. Yani muhakkak çıkaracağız. Oğlum. Oğlum. Oğlum sesin gelmiyor. Duymuyor musun beni? Alo. Alo. Şşt. Ha geldi. Ha duyuyor musun? Sesin niye kesildi lan? Şşt, pis, pis, pis. Alo. Ha kesik kesik geliyor. Ne yapıyorsun oğlum? Bir yerini mi kesiyorsun? Yavrum senden niye saklayayım? Bizimkiler tribe girdiler diyorum. Anlamıyor musun sen ya? Yarın ne yapıp ne edip bu çocuğu ailesine teslim edeceğiz. Duydun mu beni? Ben dayanamıyorum oğlum. Ben bu kadar koku görmedim hayatımda ya. Pırt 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 pırt. yirmi dört saat gaz çıkarıyor çocuk.
Ne oldu kızım? Konuştun mu kocanla? Doğru muymuş?
Doğruymuş anne. Ama onun dediği değil, senin dediğin doğruymuş. Bebek aslandanmış.
Aa, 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 öyle insan bir delil olmadan inanır mı? Alma çocuğun günahını, ayıp canım.
Bence de hemen günahını almayalım adamın ya. Ah, ne oldu, bir şey mi battı? Aa, o ne?
Aa, bu ne?
Neymiş?
Küçük aslana babasından.
Ne?
Alın işte size delil. Bir de utanmadan çocuğuna altın künye yaptırıyor. Bu evlilik biter. Ben gidiyorum. Gidiyorum.
Ay, damadı evden göndereyim derken kız gitti.
Üzüldüm şimdi.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok.
Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.